Evet hocam. Rabıta. Rabıtaya nasıl yatıldı dayı? He? Ha?
Vekile sormak lazım.
Vekil kim?
Vekil.
<laughs> Şapkaya bak. Dayı bu kafaya ne oldu böyle?
Dur hele Allah.
Allah'ın seversen. He?
Dur ha, şişe çektik ya.
E bu değiller kavga mavga etmiş dayı. He? Ciddi misin? Evde bir şey bir şey olmadı yani. Tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Çekme şöyle.
Hele dayı anlat hele rabıt, rabıta nasıl yatar?
Anlatırım ya bunu bayağı. Bir şeyini bilmeden
Peki bu şeye ne diyorsun ya? Kubi'nin gidişatı, bu işler, bu Kubi'nin sana söyledikleri.
Bilmem ki o iş.
He?
Nasıl?
Sonunu nasıl görsün bu Kubi'nin?
Zengin olur yine.
Allah.
Allah zengin olur. Parmakları tombik olan adam zenginliğe işarettir.
He. Ciddi misin?
Tabii kısa ve tombik olan.
Kubi bu şişko ama dayı.
Parmaklarına bak İbnenin. Kısa ve tombik.
Evet.
O zenginliğe işaret. İleride zengin olur.
Aynen. E bu kilo diye vereceğim nasıl olacak? Peki bu kilo hakkında yani ne diyorsun sen bu?
Kilo.
He.
Bu bir kilo verecek.
He.
Dayı bak, bu şunu sen YouTube'a atacak. Bütün yediğin tatları anlatırım YouTube'da.
<laughs> Hem neyim?
Vallahi bak herkes izler o videoyu. seksen milyon izler.
Ya öyle bir şey ya dayı. Şimdi bu Kubi nasıl kilo verecek dayı? Hı?
Hala biraz zor.
Çok mu iyi? Hı?
Tabii öküz gibi iyi de. Çatlayan adam kilo verir mi?
Veremez lan dayı. E...
Çatlamayacak. Yemeyecek fazla. Aynen. İki, iki tane zeytin yiyecek sabah. Bir rafadan yumurta.
He.
Ha bu kadar da bir çiftlik ekmek.
Çirtik.
Yeter. He.
He.
Ondan sonra öğlen yemeyecek.
Sesi yükselt.
Öğlen yemeyecek. Akşam da gidecek yine kahvaltı edecek. Yani başka türlü e, yemi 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 gidi birdenbire çöküyor sofraya. Partını şişiriyor, öyle kilo mu verilir? Mümkünatı yok.
Bunu neye benzetirsin dayı sen Kubi'yi?
Balina,
Başka <laughs> hayvan cinslerinden.
fox, şey, fok balığına.
<laughs> Peki bu senin bu cano mano işleri var diye bu ne işler?
Ya canım ya.
Kantinde o gerçekleşen olay ne?
Ya yalan söyleyeyim ben götünden öldürüyor.
Öyle bir şey yok değil mi? Diye ameliyat olacağım kilo vermek için.
Ameliyat kaç kilo şu anda?
yüz elli.
Olur. Yarısını devlet karşılar, yarısını kendi verir. Öyle.
Nasıl yarısını devlet?
yüz otuz kilonun, yüz otuz beş kilonun üstünde olanı ben bildiğim kadarıyla yani yüz otuza yakın mı? Yani devlet yarısını karşılıyor, yarısını kendi cebinden verecek.
Peki sen o evi niye beğenmedin?
Ya evin edeceği kardeş bak ben babana sorarım.
Sesi yükselt.
Taş patlasın üç yüz üç yüz on lira.
Evet.
Odur abi, başka etmez.
E, emlakçı üç yüz elli üç yüz altmış diyor kardeş.
Geçeceksin emlakçıyı. Emlakçı nedir biliyor musun? Tayinci adam emlakçıya nedir? Ver üç yüze üç yüz ona sat, üstü senindir.
Tabii.
O eder üç yüz kırka, üç yüz otuza, üç yüz elliye.
Kar payını koyar.
Abi canım. Ya adam şimdi kaç tane daire satmış bu pandemi döneminde? Yatıyor. Oranın kirasıdır, oranın bilmem neyidir. Adam elemandır çalışıyor da neyle onu çıkaracak işte? Bir ev satsa otuz lira yok satamam.
Olmaz yani.
Ya canım, mümkün. Bu evin ederi var. Yani üç yüz civarı, üç yüz on.
Seneye dört yüz eder mi? Kesinlikle olmaz diyorsun. Katiyen.
Lan dört yüz alacağın git orada Ataşehir'de dört yüz lira inşaat emlak bina abi sezon biter git gir dört yüz yirmi dört yüz otuz. Abi Furkogiller.
Evet.
Furkogiller derler Akgün'ün hemen üstünde. Akgün'ün üstü abi. dört yüz otuz mu dört yüz elli mi? O civarı. Yani
Şimdi bu kubik kilo veremez diyorsun.
ya biraz zor ya.
Beş tabak kavurma yer mi bir adam ya?
Yer o adam yer. Beş tabağı yemez de biz sünnet düğününe gittik, iki tabağı ekmeksiz yedim ben.
Özgür'le inatlaştılar. Özgür dört, beş yedi, bu altı yedi.
Yer. Yer o.
Peki bu kafandakiler ne dayı?
Ya cam, şa, şişe çekti.
Ne zaman çekmişsin?
İki üç gün önce.
E yüzden niye çektin ki?
Ya ben ne bileyim işte beşer çıktık ha.
Kim yaptı?
Ya ne
Allah'ını seversen. Şşt.
Yengen yaptı yengen.
Kavga ettiniz mi peki evde?
Yok oğlum ne kavga bu yaştan sonra ne kavgası?
Gözün kesmiyor yani.
Ya ne kavgası oğlum, karıdan kavga edilir mi ya bu yaştan sonra?
<laughs> Niye dayı?
Kavga edilir mi karıdan?
Karı vurulmaz değil mi?
Karı vurulur mu oğlum?
Niye?
Günahtır günah. Kadın kısmına el kaldırmayacaksın. Ama bir yüz kızartıcı bir şey olmadı müddetçe şunu. Asla.
E peki deyirlər ki dayı qorxuyor vesaire çok.
Şimdi bak. Ayet var herhalde benim bildiğim kadarıyla hadis var hadis. Yani çünkü senin canın taşıyor kadın.
Diyorum gel bak. Belki o zaman on beş on beş yaparsın.
Yani bebişin taşıyor, çocuğun işte ne bileyim yani.
Belki on beş orada kalsın, on beş orada kalsın.
Senin her türlü ihtiyacını karşılıyor, her türlü şeyini. Nasıl sen vurursun, el kaldırırsın?
Sessiz ol, sessiz. Duyamıyoruz hocam seni.
Edepsiz bir şeyini görmediğim müddetçe el kaldırmayacak. Yok. Yemek pişmemiş. Taktık. <laughs> Yoksa başka ne?
E peki sen hani deyirlər ki eve geç giremiyormuşsun, öyle bir şey var mı?
Ne?
Eve erken girmen lazımmış.
E tabi oğlum, kadın haklı.
Korku morku yani.
Ya kadından korkmayanın dili imanı olmaz oğlum ya, manyak mısın ya?
Evde o mu değnekleri eline alırsan mı?
Ya ne değnek oğlum bu yaştan sonra, manyak mısın? <laughs>
Kimseden yana şey yok yani. Anlıyorum dayı. Kavga ettin mi şimdiye kadar?
Yemek.
Sen mi vurdun, o mu vurdu?
Vurmamışık ya ağız taş kardeş.
Münakaşa yani elə ufak bir münakaşa.
Ha.
E peki o gün o kahvede aradığı zaman niye elə dəstur çəkdi?
Tipe bak yine.
Ya destur mecbur çekeceksin ha kardeşim. Eşin, eşin, eşin arıyor seni. Mecbur.
O gün ne yaptı ortak?
Hükmü de hazırlığa geçiyor mu geçmiyor mu?
Geçer, bu da kılıbıktır, geçer.
Değil mi?
Bir de sen akşam gelir misin?
Akşam kahveye gelir misin?
Kahvem var oğlum pandemide.
Ya biz sana yer buluruz.
Ha, doğru.
Ya.
Yerimiz var, gel misin?
Yenge izin vermi değil mi?
Ya götümüzün kılağı kalmıştı bu yaştan sonra kahveye mi gidecek oğlum ya vallahi.
Sen şimdi daha YouTuber mı olacaksın?
Ne?
YouTuber.
Ne YouTuber ya?
Ya bir YouTuber söyle.
YouTuber.
Ne?
YouTuber.
YouTuber değil, YouTuber.
YouTuber.
Sen şimdi YouTuber mı olacaksın?
Ne YouTuber?
Bak şimdi sen, sen çek.
Peki ortak o gün yenge aradı dedin, sen dedin bu ta dördüncü kata hazır ola geçmişti.
Yengeden çok korkar.
Ciddi mi?
Yenge günde üç posta dayı vurur.
Korkarım.
Tamam.
Şimdi peki bu kafasındaki izler ortak bu değil ki.
Gözünü çek. Niye bunlar şey mi? İçki bize katılmış?
Şimdi şey bak Bismillahirrahmanirrahim bak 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 bak.
Hep bir yengenin vurduğu izler değil mi bunlar?
<laughs> Ya yeter oğlum ya.
Ne dayı bunlar?
Ya şişe çektik ya. Ağrı vardı.
Kafaya. Vakum yani.
He.
Sen ne diyorsun ya ortak bu işe?
Dayak yemiştir.
Ya şimdi bir şey söyleyeceğim.
Söyle, söyle, söyle açıklamasını yap.
Ne söylüyorsun? Tövbe ke.
Yok ya.
Hadi hocam gelmiş kahve.
He?
Gel mi? Sen kahve veriyor musun başım?
Oğlum o tilki gibidir ha. Şu an çekim var diye öyle söyledi.
Yok yok.
Peki şeyi tanıyor musun dayı sen?
Ne?
Senin bir tane vardı ya.
Sen niye sessiz konuşsun ha?
Ha sesli konuş Okan.
Dayı sen niye sessiz konuşsun?
Benim bir tane arkadaşım vardı.
Gevezelidir ya. Boş.
Şapkanı niye çıkarmışsın?
Boş beleş konuşuyor.
Şapkayı çıkarabilir miyiz hocam?
Ne şapka çıkartalım?
Bismillahirrahmanirrahim.
Kim dövdü seni?
Hakikat bu neyin işareti dayı ya?
Ya şişe çektik dedik ya kardeşim.
Yoksa vititilerin işareti mi?
Peki akşam kahve var mı hocam?
Gelirse var.
Yok hocam.
Şimdi sen korktuğundan dolayı mı gelmişsin
Şimdi sen
Ha kardeş, korktuğumdan dolayı gelmiyorum.
yoksa?
Peki bir şey söyleyeyim. Yenge seni kahveye gidince niye on kere yirmi kere arıyor?
Hocam haklı ha, şimdi damın derginde tek başına o yaştan sonra.
Peki dayı dangalak nedir? Dangalak nedir?
Yakup Yalaz.
Ne demek dayı?
Ne demek söyle de.
Kangala.
Peki sana bir şey soracağım, çok önemli.
Aynen.
Şimdi bu yenge seni akşam yedide arıyor.
Evet.
Odur gelim değilsin. Niye on birde gidiyorsun?
E hocam şimdi
Niye? Cevap yok. Evde ne diyorsun peki bağırdığı zaman?
Toplantıdan gelin.
Almıyor evde içer yenge, almıyor gece geç yetti mi?
Elese bu kızarmalar da dayaktır hocam yani akşamki.
Yani ben öyle tahmin ediyorum.
Yani bir fikrim daha var.
Yani başka biz başka bir çözüm bulamıyoruz.
Yoksa game over mi? Kubi.
He?
YouTube'a at ya.
Vallahi atmasın ya.
Şimdi bu dayak mı değil mi dayı?
ya ne de ya.
Atıyor.
Yani vakum. Gerçekten vakum.
Hepsini atmasın.
Tamam orayı çözdük.
Şişe çekmiş.
Şüşe çektik. Şüşe çektik.
Sıkın.
Peki.
Ulan ne çabuk gidiyorsun bunları.